Crazy Player sunar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Crazy Player kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Rush oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda tanımadığım üç tane oyuncu var arkadaşlar. Yani olacak. Biz arkadaşlar yeşil takım olalım. Yeşil olduk arkadaşlar. Bakalım ne olacak. seksen dakika var. Ama seksen dakika olmayacak tabii ki de arkadaşlar. Süre bitince sizi tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar süre şimdi bitecek diye durdurmadım. Çünkü on altıda on altı kişi girdi. Onun için durdurma gereksinimi duymadım arkadaşlar. Başlıyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Allah, atlayamadım arkadaşlar. Evet, başladı arkadaşlar. Aa, güzelmiş arkadaşlar burası. Güzel. Güzel bir yere geldik. Ah. Birazcık kum taşı yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü buraya kimsenin gelmesini istemiyorum. Git. Git. Git git git. Git git. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendimi kapadım. Başarıyla, kravatımla. Birazcık item'ım birikince geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz ama bu geri zekalı yerimi kaptı. Kırarak yerimi. Şerefsiz. Ben de bronz toplayacağım arkadaşlar. Bronzlarımı topluyorum. Bir tane kılıç yapalım. Şöyle. Tamam. Başka biraz daha kum taşı yapalım arkadaşlar. Kum taşıya ihtiyacımız olacak. Bronzları ben alacaktım şerefsiz. Şuraya tekrar git. Oh, kapadı. Oh şükür. Gelmeyin buraya. Gelmeyin. İstemiyorum sizi. Dört tane sil silver mı? Silver ne gerizekalı? Ona silver deniyor. Ne? Çok garip arkadaşlar. Ben de anlayamadım. Yedi tane demirim olsun. Sıçacağım ağızlarının hepsini. Aha, yanlış yerimi kırdık. Bir şey olmaz. Böyle devam edelim kırmaya. Oh, ne kadar fakir fukarayız. Yardım edin. Help me. Help. Help lan gerizekalı.
Bir tane fazladan demirimiz var. Ne yapacağız? Adamlara atarız artık. Şöyle. Aha bronz yok. Bronz! Bronz! Bu ne abicim? Sen buraya ne yapıyorsun? Gerizekalı. Vallahi gerizekalı. Billahi gerizekalı. Şöyle setimizi alalım arkadaşlar. Set düzelim kendimize. Bir demir fazladan kaldı. Çok önemli değil. Hemen bir yemek yiyelim. Ama bronz az arkadaşlar. Ah, düştük. Bir demir de şöyle fakirlere atalım arkadaşlar. Ah fakirler alın. Alın fakirler. Fakirler kapışma yapacak arkadaşlar orada. Alacaklar az sonra. Biz de bu arada gidelim arkadaşlar. Böyle düm. Oha oha. Ne yapıyorsun kardeş? Oh suların güzelliğine bak. Yerlere akıyor anasını. Biz şöyle gitmeye başlayalım arkadaşlar. Kum taşımız yetmeyebilir. Onun için. Aa yetti yetti. Çok slow gidiyorum abi ya. İyi. Arkamdan birisi gelebilir falan diye düşündüm arkadaşlar. Sen biz git lan. Oha tek attım. Çüş. Adama tek atma keyfi. Aha mavi geldi. Aha mavi geldi. Oha oha kaç kişi dalıyorsunuz? Abi ama çok fazla kişi geldi arkadaşlar. Onun yüzünden yenildim. Yoksa yani epelerine kaymıştım ya. Şimdi arkadaşlar şimdi hemen bir set alalım. iki iki iki. Tamam arkadaşlar aldık. Hemen bir kılıç. Aa yay değil kılıç kılıç. Anlamıyorsunuz mu şerefsizler? Yarısını yemek. Diğer yarısını da kum taşı arkadaşlar. Tamam şimdi gidebiliriz. Go to the yallah yallah ya. Şerefsiz. Ana! Oha Allah'ın ayısı. Vallaha sıçıyor ağzımıza arkadaşlar. Bir kalp yani o kadar söyleyeyim. Bir kalp nedir? Adamın oku manyak. Bir kalp nedir arkadaşlar? Bir dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar birazcık yemek yiyelim. Yemeğimizi yedik. Kaktüsümüze de oturalım arkadaşlar. Biraz kaktüs keyfi yapalım. Sıçıyorum. Ananı satayım. Kaktüse sıçmak günahmış arkadaşlar. Bugün bunu öğrendim. Gidiyoruz arkadaşlar. Ananı satayım, babanı satayım, bacını.
Sen adamlara ok mu atıyorsun gerizekalı? Allah belanızı versin. Hepinizin belasını versin. Hiçbir sadisi. Ama canım az arkadaşlar. Yani. Canım az olmasa ben onların evesine vermiştim yani. Demir yok. Bana demir ver. Şerefsiz. Demirleri çorluyorum bak, görüyorum orada. Arkadaşlar item'ın birazcık birikince tekrar size geleceğim arkadaşlar. Çünkü sıkıcı oluyor biliyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar item toplayabildim. Bu şerefsiz tüm itemları çalıyor arkadaşlar. Çorluyor. Ben şunu bir kapatayım. Şurada bırakayım arkadaşlar şu iki malı. Ondan sonra orada takılsınlar birlikte. Git lan. Oh, takılın orada siz. Gerizekalılar. Ben de burada bronz toplayayım değil mi? Aferin size. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir iki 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 alalım arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Ezik ezik itemler alacağız. Sadece kılıcımızı son seviye yapmamız yeterli. Çünkü adamlar bir izin vermiyorlar arkadaşlar bize. Aha, ikisi de burada. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gidin lan. Gidin şerefsizler. Geldiğinizi görmeyeceğim bak. Burası yatağımız. Kaplıyorum. Gelmeyin. Ha ha gerizekalılar. Ben de burada item toplayayım. Yaşasın. Aa, zıpla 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 zıpla. Lav kardeş, nasılsın? Sadece senle ben kaldık. Diğerleri öldü. Aha, ölmemiş. Şerefsiz, ölsene. Ölmedin lan sanki. Ananı satayım. Açma lan. Göt yine açıyor. Zaten bir tane demire ihtiyacım var. Kır kır. Kır abi sen kır. Kır en iyisi kır. Oh, kır abi kır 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 kır. Kır abi. Çıkmam lazım acil. Tuvaletim geldi, sıkıştım. Abi sıkıştım. Abi çişimi yapacağım abi. Abi. Abi çişimi yapacağım abi abi ya. Ha şükür abi. Tuvalet, tuvalet neresi? Köylü üstüne işeyebilir miyim? Teşekkürler köylü arkadaşım. Üstüne işiyorum. İçelim arkadaşlar. Geri döndüm. Birazcık kum taşı alalım arkadaşlar. Şu kadarla. Tamam. Geri kalanını da arkadaşlar böyle yapacağım. Arkadaşlar bir dakika. Şerefsiz. Evet. Köylünün üstüne işedikten sonra gidiyoruz.
Paşa geliyor. Oh oh oh. Maşallah zengin oldum anasını satayım. Zengin oldum. Oh şurada da. Oh on tane maşallah. Nazar değmesin altınlarıma. Nazar değmesin. Nazar değmesin. Şimdi ben nereye gideceğim? Benim takım neresi? Mavi. Ben maviye gideceğim. Burası mı? Neresi lan bizim yer? Yeşil mi? Galiba yeşil. Evet yeşil arkadaşlar. Yeşile gidiyorum. Takım şaşırması oldu arkadaşlar. Onu da düzelttik. Değil mi? Burasıydı. Hah burası. Kardeşim merhaba. Size altın getirdim. Ama nah sana altın veririm. Şerefsiz. Al ama sana kılıç verebilirim. Al. Son seviye bak. Gerizekalı. Değerli kullan. Yoksa ebeni bellerim senin burada çocuk. <gasps> Şerefsiz. Bana burada nah atarsın. Atıyor göt. Heh, burada nah atarsın işte. Gerizekalı. Allah'ım mali. Oraya gel hadi. Gel. Ananı satayım. Abi sıçıyoruz. Anasını satayım. Sıçıyoruz. Cafer sıçtık. Bez getir. Köylünün işine işedik ama bir şey olmadı Cafer. Ananı satayım. Yünün arasında kaldı. Biz şöyle kıralım bence. Dur yemek yiyelim. Oh çiçek kırdım. Aa çiçek gelmedi. Aşkıma hediye edecek. Ya oradan ok atıp atıp durma. Senin ağzına sıçarsam görürsün. Ben seni oklarsam e, o zaman görürsün işte gününü gerizekalı. Allah'ım adı. Oradan artistlik taslama. Artistlik taslayıp durma orada gerizekalı. Al. İlla bunu istedin he. İlla bunu mu istedin? Allah'ım malı gel. Sen illa bunu istedin. O dilden konuşabiliyoruz seninle gel. Başka çare bırakmadım ona. Senin takımını patlatacağım. Şerefsiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ne oldu lan göt? He, bok yedin mi? Yedin mi boku göt? Ah. Ah. Ne oldu? Oradan artistlik taslaması güzeldi tabii. Şerefsiz. Canın mı azaldı? Geliyorum bak.
Ananı satayım. Orospu evladı. Oh. Ne oldu lan? Bebe. Ne oldu? Az önce artistlik yapıyordun. Ne oldu bebe? Korkak. Ah, orada yemek ye işte öyle. Allah'ın belası. Bana bulaşmayacaksın. Hah. Bana bulaşırsan aha böyle olur mal. Ne oldu? Okum iyi mi geldi? Tadı güzel miydi? He? Şöyle gitmiş gibi numara yapalım arkadaşlar. E böyle ok yersin. Gerizekalı. Sesi duy da ok attığımı anlarsın bari. Kaç kaç kaç. Hadi hadi hadi. Geldik. Gel lan. Oo, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my godness. yirmi beş gold mu? Yuh anasını satayım. yirmi beş gold abi. Düşünebiliyor musunuz? yirmi beş. Sarının takım nerede lan? Onun ebesini belleyeceğim. Kayacağım onun ebesini. Sizin takıma gidiyorum. Duyuyor musun mal? Görürsün şimdi. Götoş. Aha oyun bug oldu. Oh ölmedim. Geri zekalı. Oradan vurması. Anam. yirmi beş gold gitti. Abi böyle bir şey olamaz. Abi yirmi beş gold gidemez. Abi vallahi olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar yirmi beş gold gitti ya. yirmi beş gold. yirmi beş. Ama bu şerefsizi ben deşeceğim. Deşeceğim o malı. Görecek o. Görecek, ebesini belleyeceğim onun. Ebene kayacağım senin gerizekalı. Sen onu mu götürüyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun mal? Gel gel. Gerizekalı. Heh, ok atarsın anca öyle. Ok bebesi.
Kaçıyor! Şerefsiz! Senin yatağını patlat. Patlatacağım lan senin yatağını. Götoş. Ne oldu? Gel. Gel. Senin yatağın ebesini kayacağım. Hah, gel gel gel. Ölmek istiyorum. Vur bana. Göğsüme göğsüme vur. Ne oldu? Vuramıyorsun. Oha kafamla. Oku vurmuş. Anani. Şerefsiz. Ok bende olsaydı senin şimdiye burada bir bokun kalmazdı mal. Sen de bronzları toplayıp toplayıp durma mal. Sıçacağım bir gün ağzına. Bronz kalmadı. Gerize kaldı. Al abi. Kılıcımızı da al. Bu ne? Bu fakirlik nedir? Fakir kaldık. Allah'ım ya. Al şundan zırh al. Hadi zırh al. Oh, oh, oh. Giy abi. Ha, şimdi sıçtın sen gerizekalı. Oradan hava atması kolay, artistlik taslaması kolay. Bir de buradan bak. Şerefsiz. Neredesin lan? Allah'ın malı. Yukarı mı çıkıyorsun ne? Kılıcım benden daha iyi. Mavi. Mavi mi geldi? Kılıcı benden daha... Oha. Geçtim şerefsiz. O, o kadar yine sarı mı lan? Ya ama yuh ama ya. Sen benim evim... Sen beni nasıl deşiyorsun? Adam tek attı ya. Tek attı abi ya. Böyle bir şey var mı? Tek attı adam ya. Tek nasıl atıyor ya? Bu adam bence hack arkadaşlar. Bu adam hack. Bak yine. Oha okuna bak. Senin okunu alır. Şerefsiz. O kadar item'ım gitti mal. Ben de yola koruma çekerim. Götoş. Ben de yoluma yola koruma çekerim göt. Heh. Sen anca oradan ok atarsın. Kolayı yola koruma çekince görürsün gününü. Allah'ın bebesi. Al abi şöyle on dört tane kum taşımızı. Koş. Şerefsiz doğru koş. Allah'ın şerefsizine doğru koş.
Anani ba babani. Lag oldu. Oh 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 oh. Oh. İşte abi hayat budur. Şuradan da çıktı. İşte abi hayat buna denir. Yanlış takıma mı gidiyoruz lan? Ananı satayım. Yanlış takıma gidiyormuşuz. Bizim takım neresi? Sarıların takıma gideceğim. Vurma lan! Oh! Allah senin belanı versin şerefsiz. Yatağın nerede lan? Şimdi göt ol. Şimdi göt olursun işte. Şuradan kazma da alayım. Seni bir göt edeyim. Allah'ın malı. Bana vurursun he. Bana vurursun. Gel gel. Şimdi gel hadi. Hadi götün yerse. Arkadaşlar şimdi onun ağzına sıçacağım. Gördüğünüz gibi itemlarım çok güzel. Şuraya beş, altıya bir koy. Ondan sonra bir pantolon al abi. iki, iki. Kask, pantolon ve son seviye göğüslük. Oh my godness. Ne oldu le? Şerefsiz. Şimdi seni kaydım. Götoş. Hadi gel. Hadi şimdi yerse gel. Tabi yerse. Biraz yemek de alalım arkadaşlar. Ondan sonra şu adamı deşmeye gitmeye hazırız. Ha, dört taneden bir tane de kazma al. Yok. Üç tane. Biz artık zenginiz. At abi. At abisi. Gel gel. Oh. Neredeydi lan bu yatak? Hii. Benim takımım şeyimi mahvetmiş bu mal. Abi bu yatak neredeydi? Ha, yatak buradaydı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam tabi. Ben de şimdi onun yatağını patlatayım. Hii, bunun yatak gitmiş bence abi. Bunun yatak gitmiş. İflas. Şerefsiz. Al. Oradan ok atması kolay değil mi?
Bende de son seviye olsaydı o zaman görürdün gününü de. Yok işte. Fakirim anasını satayım. Bizim takımın şeyi de gitti değil mi abi? Kaç tane var şimdi? Bayağı bir zenginiz abi de. Zırhlar da iyi. Şunları bir toplayalım. Abi gir, gir, gir. Kaç oldu? on üç. Şimdi bir base'e gitmem lazım. Ama can az. Abi Allah Allah sıçtık. Arkadaşlar şu an sıçtık. Biraz can yenilenmesi alalım. Hadi abi ya. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Onun için buraya sığındım. Çünkü yatak yok ve itemlarım iyi. Arkadaşlar o buraya gelsin. Anında deşeceğim. Gel lan göt. Arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Adam bizden çok güçlü olduğu için yenemedik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.